Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün inceleme masamızda James Donkey'in yirmi yedi inç bir milisaniye yüz kırk dört hertz tepki süresine sahip V A Samsung panele sahip flat monitörünü inceleyeceğiz. Öncelikle bildiğiniz gibi doların çok yüksek olduğu bugünlerde elektronik fiyatları aldı başını gitti arkadaşlar. Bu monitör geçen sene civarlarında ortalama bin üç yüz bin dört yüz T L civarında satılıyordu. Şu an güncel satış rakamı bin sekiz yüz doksan dokuz T L ama bu James Donkey markasının suçu değil arkadaşlar. Çünkü James Donkey markasıyla rekabet eden firmaların birçoğu fiyatlarını mecburen dolar kuruna bağlı olarak yükseltmek zorunda kaldılar. Bizim kanalımızın takipçileri bildiğiniz gibi sistem toplama, bilgisayar toplama ve oyun ekipmanları üzerine bizi takip eden kişiler. Kanalıma şöyle geri dönüp bir baktığımda en son çektiğim monitör videosunun üstünden yıllar geçmiş. Daha önce videosunu çekmiş olduğum monitörün paneli de V A ve ben yıllardır kullanıyorum. Gerçekten çok çok memnunum. V A paneli bildiğiniz gibi Samsung üretiyor ve firmalara satıyor arkadaşlar. Firmalar da Samsung'dan bu ekranı alarak kendi markalarındaki monitörlerde kullanıyorlar. Yani siz bu monitörü aldığınızda bin sekiz yüz doksan dokuz T L'nizi bir nevi Samsung'a vermiş olacaksınız. Şimdi lafı fazla uzatmayalım, isterseniz bir kutu açılışı yapalım, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, kutuyu ilk açar açmaz bir tane D V I kablosu gözüme çarpıyor. Şöyle kenara koyalım. Böyle bu şekil bir adaptörü mevcut ürünün. Ürün tabi Çin aksamlı olduğu için Dajing diye bir marka üretmiş bunun adaptörünü. Adaptör on iki watt dört amper olarak geliyor. Bu şekilde bir kullanım kılavuzu var. İçerisinde bir adet tornavida var. Değişik bir şey. Vidaları sıkabilmemiz için ekstra göndermişler. Güzel düşünülmüş. Bir tane de arkadaşlar bacağı monte edeceğimiz kabloları geçirmek için, kablo düzenini sağlamak için plastik bir parça koymuşlar. Bir adet dökme metalden boğaz var arkadaşlar. Ne boğazı? Hani bunu şurada gördüğünüz bacağın üstüne oturtuyorsunuz böyle bu şekilde. Monitörü de monte ediyorsunuz. Monitörün ayakta durabilmesi için. Ve ürünün kutusundan bu şekilde arkadaşlar bir adet elektrik kablosu çıkıyor. Biraz önce anlattığımız adaptöre bağlıyorsunuz. Ve ürünün kutusundan yine bir adet V şeklinde bacak çıkıyor. Kutumuz saman kutu olarak bilinen renksiz kutuyla geliyor arkadaşlar. Bu genelde Avrupa'da doğayı koruma adına böyle bu şekilde renksiz kutular yapabiliyorlar. Hemen kutumuzun üzerinde markası, modeli, yirmi yedi inç olduğu, bir milisaniye, yüz kırk dört hertz. Üzerinde H D M I çıkışı, Full H D display portu. En köşede de D V I portu olarak ürünün en çok öne çıkan özelliklerini direkt kutunun üzerine basmış göndermişler. Ve monitörün renksiz bir resmi görünüyor arkadaşlar. Hani ne aldığınızı bilmeniz için gerçekten kutu önemli. Evet arkadaşlar, monitörümüzün kutu içeriği bu şekildeydi. Şimdi hemen bacağını monte edip cihazı direkt takıp çalıştırmak istiyorum.
Arkadaşlar bacağı monte etmeniz için dört adet vida çıkıyor ve içerisinden böyle tornavida benzeri bir şey çıkıyor. Bunu böyle direkt bacağa monte ediyorsunuz. Bu tarz vidalı kurulumlarda arkadaşlar buradaki vidaları genelde çok sıkmanız gerekiyor. Yoksa monitör sallanabiliyor. Evet, monitörümüzü kurduk. Gördüğünüz gibi şurası çok ince. Şöyle serçe parmağımla kıyasladığım zaman serçe parmağımın yarısı kadar bir büyüklüğü var, inceliği var. Monitörün burasında bir hava kanalı oluşturmuşlar. Bu hava kanalını kırmızı bir plastikle süslemişler arkadaşlar. Monitöre gerçekten hava katıyor. Tek tip siyah olsaydı belki çok güzel durmayacaktı. Ama buraya kırmızı yapmaları ve bu kablo tutamağına kırmızı yapmaları gerçekten monitöre ayrı bir hava katmış. Monitör ortalama dört dört buçuk kilo civarında, içinde çıkan ayak gayet güzel bir şekilde. Yani standart bir sallanma oranı var. Siz bunu tutup da böyle hoyratça sallamazsanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız monitörle. Cihazın arka çıkış bağlantılarına bakacak olursak bir adet güç girişi, bir adet DisplayPort girişi, bir adet D V I, bir adet H D M I, bir adet de ses çıkışı mevcut arkadaşlar. Ürünün üzerinde display, D V I, H D M I çıkışı olmasına rağmen kutusunun içerisinde sadece display kablosu çıkıyor. Monitör videonun başında da söylediğim gibi V A panel, su bazlı Samsung paneli arkadaşlar. Normalde oyuncu monitörlerinde en iyi seçimlerden bir tanesi T N panel ama bu monitör de T N panele gerçekten çok yakın değerler sunabiliyor. bir milisaniye tepki süresi, yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip. Parlaklık değeri olarak da içerisindeki kullanım kılavuzunda iki yüz elli kandela, internet sitesinde üç yüz kandela yazıyor. Genelde bu tarz monitörlerde standart bir değer oluyor. Aynı keza kullanım kılavuzuna bakıldığında on iki volt üç amper yazıyor. Ama kutu içerisinden çıkan adaptörün voltaj değerleri on iki volt dört amper olarak görünüyor. Bu da demek oluyor ki içinden çıkan kullanım kılavuzu ya hatalı basıldı ya da farklı ülkeler için farklı farklı modellerini üretiyor olabilirler. Onlar için standart basıp kutu içerisine koymuş olabilirler. Bizim burada baz almamız gereken değer internet sitesindeki değerler. Ürünü satın alıp bize incelememiz için gönderen arkadaşımız da sağ olsun internet sitesine girmiş, bakmış ve abi bu monitörde sıfır ölü piksel garantisi var dedi. Birçok firmada ülkemizde bildiğiniz gibi ölü piksel garantisi yok. Aldığınızda Türkiye standartlarında devlet diyor ki beş adet ölü piksel olacak, farklı farklı yerlerde olacak. Bu şekilde ürünün değişimine hükmediyor. Ama bu ürünü hem internet üzerinden aldığınız için on dört gün içerisinde böyle bir durum söz konusu olursa geri gönderirsiniz. Yani arkadaşlar bu modelde internetten ölü piksel yüzünden ürün almayan Arkadaşların, monitör almayan arkadaşların derdine derman olmuş bir model diyebilirim. Adamlar tek bir tane bile ölü piksel olsa ürünü geri gönderin diyorlar. Üründe yüz yetmiş sekiz dereceye kadar izleme açısı sunuyor size. Renkleri gayet doygun. Hemen sol alt kısmında bir tane joystickle açma kapama, aynı zamanda yön butonları bulunan bir tane joystick bulunuyor. Hemen yanlarında da seçim tuşları bulunuyor. Cihazı buradan açıp kontrol edebiliyorsunuz ve ayar yapabiliyorsunuz. Bu tarz Çin ithalatı monitörlerde en sevmediğim olaylardan bir tanesi Türkiye'ye kale alıp Türkçe menü koymuyorlar arkadaşlar. Benim daha önceki monitörümde de yoktu. Bunda da yok ama genelde menü kullanımı gerçekten basit. İngilizce olsa da birkaç tane ufak tefek ayarı var. Monitörü ilk açtığımızda FreeSync desteği kapalı olarak geliyor. Monitörü aldığınızda bunu açmayı unutmayın. A M D ekran kartı kullanan arkadaşlar FreeSync tamam okey var ama Nvidia ekran kartı kullanacak olan arkadaşların direkt soracağı soru şu: abi cihazda sadece FreeSync yazıyor. Biz G-Sync kullanamayacak mıyız? Evet, tabii ki kullanacaksınız. Nvidia'nın son bir senede çıkarttığı driverların içerisinden FreeSync monitörlerle çalışabilmeyi size vaat ediyor. Yani Nvidia ekran kartınız da olsa FreeSync'li bir monitörle görüntü yırtılmaları olmadan çok rahat bir şekilde oyun oynayabileceksiniz. Şimdi isterseniz yirmi yedi inç monitörümüzü masamızın üzerine koyalım. Bakalım yirmi dört inç monitörümün yanında nasıl olacak? Eğer gerçekten çok beğenirsem ben de kendime bir tane alırım. Ortalama bin sekiz yüz doksan dokuz T L gibi bir fiyatla satılıyor arkadaşlar. Muadili benzeri ürünler genelde piyasada bin dokuz yüz iki bin bandında bulunabiliyor. İsterseniz test masasına geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.